Anıl Hanım, e, ruhun gelişiminde geçerli olan altı adet evrensel ilkeden bahsediyorsunuz kitabınızın bir bölümünde. E, ve ekliyorsunuz, e, bu ilkeleri iyi anlamak, hayatımızı onlara göre düzenlemek ve gerekiyorsa adapte etmek, e, ciddi bir ilerleme kat etmemizi de sağlayacaktır muhtemelen.
Hı hı.
E, rica etsek çok kısaca da olsa genel bir şekilde onlardan biraz bahsedebilir miyiz? Yani aslında bu ilkeleri nasıl adapte edebiliriz hayatımıza?
Tabii.
Nasıl bir aslında katma değer yaratacaktır bize diye?
Evet, kitapta bunu e, ve sonraki yaşam derslerimizi bayağı uzun uzun anlattım. Burada şöyle kısa kısa bir iki cümleyle özetleyeyim.
Çok kısa, çok sevinirim.
E, bu evrensel ilkeler dediğimiz aslında sistemin üzerine kurulu olduğu yasaların içerisinde e, sayabileceğimiz kavramlar. Bunlardan bir tanesi zaten az önce biraz bahsetmiş gibi de olduk. Birlik ve bütünlük ilkesi dediğimiz ilkedir. Yani biz burada benden bize doğru evriliyoruz ve e, mesela kar tanelerine baktığınızda hepsi aynı gibi gözükür yağarlarken ama incelendiğinde şu keşfedilmiş ki her bir kar tanesi asla bir diğeriyle aynı değilmiş. E, işte biz de böyleyiz. Hem e, baktığımızda aynı özden, Yaradan'ın ruhundan üflenerek, yani bu kutsal kitabımızda da yazıyor, oluşmuş varlıklarız, canlılarız, ruhsal varlıklarız e, ve bir benlik alanımız var ve hani nasıl ki şu parmak izimiz bir tane. Bu çok önemli bir metafor bence. Yani şu parmak izinin dünyada bir tane daha olmayışı e, sistemin bize, yani Allah'ın bize sen bu dünyada bir tanesin demesinin en güzel yolu. Ama bununla beraber şunu da görüyoruz ve biliyoruz ki biz büyük bir yapbozun parçası gibi büyük bir ruhsal ailenin fertleriyiz. Çünkü herkes Yaradan'ın bir parçası. Yani Yaradan'dan gelmeyen hiçbir varlık dünyada yok. O yüzden bilmemiz gerekir ki biz bütüne, bütünün içinde var olan bir e, parçayız ve ancak hem kendi varlığımızı olduğu gibi kabul edersek hem de tüm farklılıklarına rağmen yargısızca bir diğerinin varlığına saygı duyabilirsek benden bize geçmiş olacağız ve e, tekamülün ana konusu da bu. Ne zaman benden bize geçeriz? Yani şöyle gibi düşünün, en basit reenkarnasyondan bahsettik. Şimdi bazı arkadaşlarımız inanmıyor, inanmıyor olabilirler. Ben saygı duyarım. Benim yapmam gereken bu. Ama e, inanmıyor diye ben kimseyi yargılayamam. Ya da ben inanıyorum diye karşımdaki kişi beni yargılamamalı. Demeliyim ki evet inanmıyor olabilir, onun bakış açısı, bu da benim bakış açım, sevgiyle karşılıyorum diyebilmem lazım. Bunu yaptığımda biz bütünlüğüne geçmiş oluyorum ve bir gün hepimiz bunu deneyimleyeceğiz. Deneyimlemek zorundayız. Zaten dünyadaki en büyük sıkıntı da bana göre ötekileştirme. Bunu aşmaya geldik buraya. İkinci önemli konumuz da hak yasası.
E, hak yasası, yani hak ilkesi dediğimiz konu, ikinci ilkemiz. E, bu da aslında hem kendi özel e, hakkımıza hem de diğerlerinin, yani yaşamda sadece diğerleri derken insan varlığı da düşünülmemeli aslında. Bu dünyada bitkiler de var, hayvanlar da var. E, dünyada var olan her canlının alanına, hayatına, hakkına saygı duymayı e, gerektiren ve içeren bir yasadır ve ilkedir. E, burada e, yargısız olabilmek e, ve kendi hakkını gözetmek ve korumakla beraber, kendi kul hakkını yememekle beraber, başka hiçbir canlının da hakkına girmeden, şimdi hakkına girmeyi bazen şey zannediyor, yani birinin parasını pulunu çalmak ya da işte birine e, şiddette bulunmak, tamam bunlar da hakka girmek ama şunu da unutmayalım. Eğer biz tanımadığımız, bilmediğimiz ya da bildiğimiz insanlarla ilgili atıp tutuyorsak, dedikodu yapıyorsak, onun seçimlerini, onun hayatını, onun bakış açılarını yargılıyorsak biz yine bu hak yasasını ihlal etmiş oluyoruz. Ve aynı zamanda kendimizde de bunları yaptığımızda bu yasayı ihlal etmiş oluyoruz. Çok hassas ve ince bir yasa. Bilmek gerekir ki kimse kimseyi o kişinin ayakkabılarını giyip onun yolculuğunda yürümeden yargılama hakkına sahip değil. Kendimize karşı da böyle. Ee, bu yüzden hak yasası tüm bu alanları içeren ve çok önemli bir yasadır. Ee, bir de burada şunun altını çizmek istiyorum. Bazen bu yasayı sevgiyle de ihlal ediyoruz. Yani hak yasasında şunu bilmek lazım. Yaradan'ın bahşettiği her birimizde bir cüzi irade var. Yani bir seçim hakkı var ve kişinin kendi şahsına münhasır bir enerjisi, frekansı var. Çocuklarımız için de bu böyle. Şimdi biz bazen iyi niyette aman işte çocuğuma yardımcı olayım, aman anneme iyilik yapayım, aman arkadaşıma e, yol göstereyim derken bazen onların hayatına müdahale ediyoruz. E, seçimlere müdahale etmek e, ve kişiyi hani manipüle ederek bir alana koymak da öyle. İyi niyetli de kötü niyetli de yine hak yasası ihlali demektir. Bize düşen şey sadece rehberlik edip gerektiğinde bazı şeyleri göstermek. Ama seçim söz konusuysa tabii ki belli bir yaştan sonra, hani bir bebekten bahsetmiyoruz ama artık bir varlık on sekiz yaşına geldiyse siz rehberlik edip gerekenleri gösterdiyseniz artık seçimler onun kendi varlığına aittir. Burada da yine hak yasası ihlali yapıp kimsenin hayatına e, karışmamalı, hayatı kontrol etmemeliyiz diyebilirim. E, üçüncü yasamızda, e, altı yasadan üçüncüsü dönücülük dediğimiz e, ilke, dönücülük ilkesi. Biz buna bumerang etkisi de diyoruz. Bu kısaca şu, sizden çıkan size geri döner. Burada hemen kitapta da yazmıştım. Einstein'ın çok güzel bir sözü var. Onu söyleyip özetlemek istiyorum. Einstein diyor ki, insanoğlu ağzından çıkan cümlelerin, beyninden çıkan düşüncelerin bütün evreni dolaşıp tekrar ona geri, geri döndüğünü bilse eminim çok daha dikkatli olurdu. Çünkü biz gün içerisinde, hatta hep şunu söylerim, e, öğrencilerime dikkat edin derim. Bir gün içerisinde en çok kullandığınız beş kelime nedir? Bunu yazın lütfen bir yere. Bakın kader örüntünüz çıkacak.
E, çünkü o beş kelimede inançlarınız var. Kendinizle ilgili neden bahsediyorsunuz? Hayatla ilgili neyi söylüyorsunuz? Neye inanıyorsanız bu dönüp dolaşıp size geri gelir. Hayat adil değil diyorsanız adil olmayın, olayların içine girersiniz. Hayat bolluk ve bereket içinde bana her şeyin en güzeli gelir diyorsanız emin olun önünüzde kapılar teker teker açılır. E, fakat şu önemli, ben burada olumlamadan bahsetmiyorum. Yani inanmadığım bir şeyi defalarca dile getirmekten bahsetmiyorum. Kendi içinde neye inanıyorsun? Yani kalben ve beynen neye inanıyorsan bunun bir frekansı var. Çıkıyor ve dönüp dolaşıp sana geri geliyor.
Geliyor.
Bir böyle alıcı verici olayı yaşıyoruz e, sistemde sürekli.
Aynı zamanda lafınızı kesiyorum.
Ve dördüncü...
Çok pardon. Kitabınızda da izleyenlerimize bir ipucu olsun.
Evet, buyurun, buyurun.
Ee, aynı şekilde bugün de en çok sık kullandığınız baş kelimeyi de soruyorsunuz burada. Bir de bir ekleme daha yapmak istiyorum.
Evet, evet.
Kitabınızın en hoşumuza giden taraflarından biri de neredeyse her bölümün sonunda e, o bölüme ait bir pratik, işte e, bir çalışma da ekliyorsunuz.
Evet.
Bu da kitabı edinmek isteyenlere bir ipucu olsun.
Teşekkür ederim. Evet, yani ben şöyle, herkes bireysel danışmanlık alamıyor, eğitime de gelemiyor. Evlerinde e, neler yapabilirler, en derin düzeyde nasıl, ne verebiliriz diye bakıp hep çalışmalar koymaya çalışıyorum. Hepsini diliyorum ki en güzel şekilde katkı olsun nacizane.
Muhakkak.
E, ve dördüncü ilkemiz sevginin dolaşımı ilkesi. Bunu da kısaca özetlersek, e, nefret de olsa, öfke de olsa, bir sürü negatif e, dünya içerisinde olay da yaşasak, Yaradan bizi e, koşulsuz ilahi bir sevgiden yarattı ve bu sevgi daima ve daima işlemeye, ilerlemeye devam edecek ve e, sevginin dolu, dolaşamadığı, erişemediği e, ve kaybettiği hiçbir alan olamaz. Sevgi evrenin ve her birimizin temel yapı taşı ve bütün canlılar, bugün en büyük kötülükleri yapan insanlar dahi Yaradan'ın koşulsuz sevgi frekansından yaratıldı. Şu an sadece kim olduklarını unuttular. Belki biz de başka hayatlarda unutmuştuk. Hatırlama oyununun içindeler. O yüzden ben hep bir başkası için beni üzen bir şey yaptığında bile e, içindeki Yaradan'ın sevgisini e, görmesine niyet ediyorum e, der ve bırakırım. Asla kimseye de e, beddua etmemeliyiz. O da dönüp dolaşıp yine kişinin kendisine zaten gelebilir. Aman dikkat. Ve beşinci ilkemiz aslında başta da bahsettiğimiz tekamül ilkesine dayanan evrim ilkesi dediğimiz ilke. Her canlı dediğim gibi sıfırdan ileriye doğru kendini geliştirme, dönüştürme, kendini yeniden tanıma, tanımlama, bulma, hatta bulduğunu daha da geliştirme üzerine. Yani zaten aynı nehirde bile iki kere yıkanamıyorsunuz. O nehir suyu akmış ve değişmiş oluyor. Bütün organlarımız, bakın, bütün organlarımız kendini yeniliyor e, belli günler ve aralıklarla. E, o yüzden dünyadaki her şey yenileniyor. Bizim e, yerimizde saymamız ya da geçmişteki şeylere takılmamız bize ancak e, o akıntıya kürek çekmek gibi, yani e, ters hareket, ters çaba kuralına itmiş oluyor. O yüzden kendimizi gelişimin içine bırakmamız e, bizi çok daha kolay ilerletecektir. Ve son ilkemizde iradelerin çelişmezliği ilkesi. Bu da önemli bir ilke. Şu demek oluyor aslında kazan kazan dediğimiz bir ilke. E, burada şunu anlamak önemli. E, bir şeyler yaşarken ya da tanık olurken bazen bize şöyle gelir. Ya bazıları kazanıyor, bazıları kaybediyor. Yani en önemli, mesela en basit bir örneği, bir ilişkide bazen birbirini işte uzun yıllardır ilişki içerisinde olan kişilerden biri diğerini daha çok seviyor gözükür. Biri belki o ilişkiden gitmek ister, ayrılmak ister. Biz baktığımızda o seven kişiyi, ilişkiyi, ilişkide kalmak isteyen kişiyi kaybeden taraf olarak görüyoruz ve belki ilişkiden giden kişi kazanan gibi oluyor. Yani o en azından acı çekmiyor, diğeri acı çeken kişi oluyor çünkü. E, kurban tarafında gördüğümüz kişi oluyor. Ancak şunu bilmek lazım. Hani demin de dedik ya, Yaradan'ın izni olmadan yaprak kıpırdamaz. Şimdi bütün bu olanlar tesadüfün de ötesinde tevafuk dediğimiz sistemde zaten biz buraya gelmeden önce e, yaşam yolculuğumuz üzerinde belirlenen ruhsal bir plana bağlı olarak gerçekleşiyor. Yani ben burada her ne yaşıyorsam benim yaşam derslerime ve öğretilerime hizmet etmesi adına ben zaten bunları yaşamayı onayladım ve e, ne kadar mesela oradaki örnekte o ilişkide kalıp acı çeken taraf kaybediyor gibi gözükse de aslında o ilişkiden gittiğinde belki orada kendi varlığına değer vermeyi öğrenecek, kendini sevmeyi öğrenecek, onu daha mutlu edecek bir partnerin dünya üzerinde var olduğunu, onu olduğu gibi sevecek birine, birinin var olduğunu öğrenecek, hayatına yeni birisi girecek. Ee, belki o zamana kadar aslında yanlış bir alma verme dengesi içinde olduğunu keşfedip kendine vermeye başlayacak sevgisini, ilgisini, emeğini ki böyle öğretileri vardır bu tarz durumların. İşte bunları öğrendiğinde o varlık da ilerleyecek. Yani birinin kazandığı, birinin kaybettiği bir sistem söz konusu değil. Ee, ama gerçekten o olay karşısında e, yaşam dersimizi almayı seçersek, hani ben bu olayı niye yaşadım? Bana bu olay ne göstermek istiyor ve ben hangi adımı atarsam, hangi bakış açımı kendimle ilgili duygumu ve inancımı değiştirirsem bu olayın dışına ve üstüne çıkarım ve artık bu tarz olaylar yaşamam, tam tersine gelişmiş ve ilerlemiş bir ben olurum sorusunu <clears throat> sorduklarında zaten olayla ilgili mutlaka pozitif bir e, gelişme başlıyor diyebilirim.
Vallahi çok teşekkür
Süpersiniz ya.
<laughs> Rica ederim.
ediyoruz. Ne güzel anlattınız.
Sizi yorduk ama bizim için
Rica ederim.
Evet.
soyut olan pek çok şey böyle zaten kitabınızla somutlaşmıştı ama sizden böyle dinleyince benim için derler ya çift dikiş oldu.
Kesinlikle.
Gerçekten çok
Öyle, öyle.
Çok sevindim.
oturdu birçok şey. Çok teşekkür ederim.
Çok sevindim.
Yani bunları aslında içselleştirerek hayata adapte edebildiğimiz durumda çok daha huzurlu, farkındalık sahibi bir hayatla yaşayabileceğiz.
Evet. Çok önemli Burcu Hanım. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu arada kitabınızla ilgili de çok çok güzel yorumlar var. Pek çok insana dokunmuşsunuz belli ki.
Evet.
İz, e, izleyenler de paylaşıyorlar.
Tamam.
Hepsine de çok teşekkür ediyoruz bu bağlamda. Soru sende mi sıra, ben de miydi?
Ben de öyle.
Ben de. <laughs>
Tamam, zaten artık kapanışa doğru da geldik.
Vallahi nasıl geçti anlamadım.
Ee, gerçekten öyle Anıl Hanım, zaman nasıl geçti hiç anlamadık. Söyleşimizin sonunda konuklarımıza e, bize önermek istedikleri, hayatlarına dokunan kitapları soruyoruz. Bizim için çok ilham verici oluyor. İzleyenler için de keza öyle. Dolayısıyla sizin e, önerilerinizi duymayı çok e, arzu ederiz.
Ee, şöyle, bu yolculukta benim de çokça e, başucu kitabı belki yaptım, tabii ki bazı kitaplar var. Bunlardan biri e, sevgili Burak Özdemir'in Levh-i Mahfuz kitabıdır. Benim için çok önemli bir e, kitaptır. Mutlaka okumalarını tavsiye ediyorum. Hani diğerleri biraz yabancı ama e, yine de tabii söylemek isterim. Tanrı'yla Sohbet serisi yine çok önemlidir. E, ve Dört Anlaşma kitabı e, öyle çok önemli bir kitap. Yuvaya Yolculuk dediğimiz Akaşa Yayınları'nın bir kitabı var. Ve Tanrılar Okulu diye ağır ama çok kıymetli bir kitap var. E, bunları özellikle tabii ki herkesin okumasını tavsiye ettiğim kitaplar olarak söyleyebilirim.
Son dörtlüyü ben e, okumuşum, memnun oldum ama Burak Özdemir'in kitabını bilmiyorum.
Onu ben de evet.
Çok merak ediyorum. Notumu aldım ve edineceğim en kısa zamanda.
Harika.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendi adıma dediğim gibi soyut olan pek çok konuyu kitabınızla ilgili böyle kafamda oturtabilmiştim ama sizinle söyleşi yaparken çok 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 e, ilham aldığım, bana farklı pencere açtığınız hususlar oldu. E, ağzınıza sağlık. Sizi bu şekilde tanıdığım için çok memnun, memnun oldum kendi adıma.
Ben de öyle. Ben de öyle.
Aynı şekilde ben de.
Ben de öyle. İkinize de çok teşekkür ediyorum. Esin Hanım, Burcu Hanım, davet ettiğiniz için de, bu güzel imkanı e, verdiğiniz için de e, herkese de katkısı bol olsun diliyorum tüm kalbimle.
Estağfurullah.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
İnşallah yeni kitabınızda yeniden de görüşmek nasip olur.
Tabii. Seve seve.